Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Star T V'nin yakın zamanda yayına girecek olan dizisi Sol Yanım dizisinden yepyeni görüntüler. İşte arkadaşlar, tüm kadro oyuncular birlikte poz verdiler ve birbirinden güzel fotoğraflar ortaya çıktı. Başrollerini Tolga Mendi'nin ve Özge Yağız'ın paylaştığı Sol Yanım dizisi yakın tarihte ilk fragmanı ile ekranlara gelecek ve önümüzdeki ay yayın hayatına başlayacak arkadaşlar. Bu kareni bugün Tolga Mendi kendi Instagram hesabından paylaştı ve baba oğul yazdı. Bakalım dizimiz izleyici tarafından sevilecek mi ve reytingleri nasıl olacak? Tabii ki tüm Özge Yağız fanları dizinin yayına girmesini büyük bir heyecanla bekliyor. Sizler dizimizi heyecanla beklerken ben de sizler için setten gelen yepyeni görüntüleri kanalımda paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.